Gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Kamyonla çapkınlığa çıkılır mı ulan? Karpuz muyum ben?
Vallahi dört teker iki ayaktan iyidir her zaman.
Ah ya canım. Ayakkabılarım bu arabadan fazla eder. Ha bu külüstür. Yolda kalır, biz yine parkadan itmek zorunda kalırız. <laughs> Haydi anam gazla. İki ayak dört tekerden iyidir. Tamam.
Allah kahretsin.
Sadullah abi. Abi biraz konuşabilir miyiz?
Sen doğruca eve git. Ben gece geç geleceğim. İşim var. Kapıyı kilitle yat.
Tamam baba.
Söyle.
Abi benim içim hiç rahat değil. Vicdan azabı duyuyorum ben ya.
Vicdan azabı. Benim böyle şeyler için ayıracak vaktim yok Namık. Başta düşünecektin.
Abi vazgeçebiliriz.
Namık, akşam akşam kafamı şişirme. İçin rahat değilse işten geri çekil. Bir daha da benimle iş yapmayı unut. Karar senin.
Çoluk çocuk serseri olur orada. Hele ki Yiğit. Bakma burada Basri Bey'in torunu diye herkes önünde düğme ilikliği veriyor. İş bilmez, tahsili yok. İstanbul'da selam vereni olmaz.
Vallahi işin boyu bizi aşıyor. Bir yerden para bulmamız lazım.
Bankadan kredi falan alamaz mıyız?
Bilmiyorum ki. Elimizdeki paranın 4 katı para istiyoruz.
Evi satsak mı acaba?
Ne? Ha delirdin herhalde. Ya ben 25 yıl geri döneceğim diye hayal kurmuşum. Tam yerleştim. Hayatta sattırmam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Ya baba biz arabayı değiştirsek mi?
Sermaye için mecbur satacağız da. Yenisini ne zaman alırız Allah bilir.
İyi. Zaten habire yolda kalıp duruyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.